Arkadaşlar merhaba. Sizlerle birlikte şu an gördüğünüz gibi Kafa Topu iki oynuyoruz, evet. İlk Kafa Topu iki videom aga be. Karakterimin gücü bir. Ama arkadaşlar bana ne? Karakterimin gücü bir. Ya da nadir seçeyim. Nadir nadir. Arkadaşlar ben bu oyunu çok güzel oynuyorum. Seni yenerim diyen varsa geri çekilsin. Yani bunu şu an söylüyorum. Seni yenerim diyen varsa geri çekilsin.
Gecenin ilk maçının maçı başlıyor. Kafa topu ikide zorlanacak ilk gol geldi.
Bir.
İlk tercih top ortaya çıktı. Çok hareketli süper güçler devre dışı. Savunmaya çekildi.
İki.
İşte bu kadar. İyi vurdu. Her yer top. Rakibini şaşırtmak için sürekli zıplıyor. Direkt.
Aga be.
Ceza sahasına doğru. Ve küçük kale kullanıldı. Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Hop.
Bu top kullanıldı.
Ho, güzel oynuyor ha.
Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir.
Ama biraz daha güzel oynayacağım.
Gol! Kaleye baktı ve şut çıkardı. Güzel bir kafa vuruşu. Top neredeyse tribünlere gitti. Maçı yarıladık. İnanılmaz bir gol. Nefis. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyet bu golü adeta rakibine hediye etti.
Aga.
Şansını üst taraftan deniyor.
Bazen oynamama numarası yapıyorum.
Rakip hala kazanabilir.
Tabii ki yemiyorlar ama.
Maçta ekstra süre. Bu gol çıkar.
Daha fazla gol atmak için süre kazandırdım arkadaşlar kendime.
O nasıl bir şut? Yine alttan
yedi saniyede bir gol attım yani.
gibi çaktı.
Hatta iki gol.
Ayağının içiyle vurdu. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Top önce direkt, sonra gol geldi. Gol geldi, gol. İyi vurdu. Topu kendi direğine çarptırıyor. Hedefi öncelikli olarak gol yememek. Gol!
Aga.
Seyirciler. İyi bir vuruş gelmedi.
Ya abi yenilecek arkadaşlar.
Sürekli zıplayarak rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Aga.
altı beş. Arka arkaya gollerle inanılmaz bir performans.
Bak gol yiyeceksin. Bak gol gol yiyeceksin.
Şansını kafayla denedi. Maçta son beş saniye.
Bu değil mi?
Kaleye baktı ve şut. Hakem son düdüğü çaldı. Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Dondurmam gerekti. Bir gittim geldim.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Maç golle başladı.
Ya.
Yerden gol arıyor. Ayağını Sub-Zero mu geldi? Top donduruldu. Kafayla şut çıkar. Örümcek ağlarını temizledi. İyi vurdu. Top yağmuru geldi. İşler karıştı. Önce rakibini durdurup yok toplar kafasını karıştı.
Kazanacağımı sandı ya, yaklaştım yanına.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Ne oluyor?
Harika kurtardı. Vurdu ve gol. Maç tekrar başladı.
Anladım.
Havadan vuruş. İşte gol. İşte gol. Maç basket maçına döndü. Kalan süre oynanmaya devam ediyor.
Abi topun içinden geçti. Hareket edemiyorum, bu ne?
Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Kendi kalesini yokluyor. Maçı yarıladık. Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Hızlı ayak oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi.
Arkadaşlar ben bir çıkıp tekrar gireceğim.